25 yıl ömür vesaire 100 milyon dolar. Şok başlangıç. İşte 100 milyon dolar nakit. 25 yıllık ömrün karşılığında. Bu gece 20 yaşında uyuyacaksın. Yarın sabah 45 yaşında uyanacaksın. Kabul ediyor musun? Soğuk hesaplama. Hesaplayalım. 100 milyon dolar bölü 25 yıl. Yılda 4 milyon dolar. Her ay 333 bin dolar. Her gün 11 bin dolar. Her saat 456 dolar. Her dakika 7 dolar 60 sent. Gençliğinin her dakikası sadece 7 dolar 60 sent eder mi? Ne satın alıyorsun? Bu parayla 5 villa alabilirsin, 10 lüks araba alabilirsin, dünya turuna çıkabilirsin, her şeyi alabilirsin. Ama o gençlik coşkusunu satın alamazsın. O enerjiyi satın alamazsın. O fırsatları satın alamazsın. Ne satıyorsun? 25 yıl demek, hayatının en iyi 300 ayı, en altın 1300 hafta, en saf 9125 gün, en değerli 219.000 saat. Zor seçim. Terazinin bir kefesi 100 milyon dolar nakit. Diğer kefesi 25 yıllık ömür. Bir tarafta sonsuz servet, diğer tarafta gençlik. Para kazanılabilir ama gençlik asla geri gelmez. Acı gerçek. 45 yaşında düşün. Bütün bu para senin. Ama o 20 yaşının coşkusuna sahip değilsin. O enerjiye sahip değilsin. O fırsatlara sahip değilsin. Paran var ama gençliğin yok. Akıllı seçim. Eğer bugün 20 yaşındaysan bil ki her milyarderden daha zenginsin. Dünyanın en değerli varlığına sahipsin. Parayla satın alınamayacak bir şeye sahipsin. Para değerlidir. Ama zaman paha biçilmez. Para kazanılabilir. Ama zaman asla geri gelmez. Gençlik, sonsuz hazine, para, sadece para. Görüşünüz. Şimdi sıra sende. Siz ne düşünüyorsunuz? Siz hangisini seçerdiniz? 25 yıllık ömrünüzü mü yoksa 100 milyon dolar mı? Cevabınızı yorumlara yazın.